Aikido ile bir bağdaştıralım. Herkes Aikido konusunu merak ediyor. İş dünyasında nasıl bir yararı olur, nasıl bir faydası olur? Kainatta en güçlü olan değil, en hızlı olan değil, en çok uyum sağlayan hayatta kalıyor. Bir şirketin başarılı olması tamamen kendisini tanımasıyla alakalıdır. Eğer ki bir şirket yönetiyorsanız, atıyorum kaç çalışanınızın olmasının yanı sıra o çalışanlarınızın ne gibi özellikleri var? Hangi dilleri biliyorlar? Hangi okulları okumuşlar? Neleri bitirmişler? Veya sizin şirketinizin alım gücü ne kadar? Bunları çok iyi bilmemiz gerektiğinden bahsediyoruz genelde. Bütün kainatın içinde milyarlarca galaksi var. Ve biz bu galaksilerden bir tanesindeyiz. Hangi galaksideyiz? Söyler misiniz? Samanyolu, evet. Samanyolu galaksisindeyiz. Şirketlerde olan bir şey. Yani rakiplerinizle eğer ki mesafenizi çok yakın tutarsanız belki onlar bir gün sizin arkanıza geçip sizin kafanıza vurabilir ve sizi alt edebilirler. O yüzden biz arkamız dönük olsa bile her zaman onu kontrol edeceğimiz mesafeyi ihlal etmiyoruz. Oldu ki o mesafe ihlal olduğu zaman şunu anlattık. Aikido ne anladık? Kainatta dedik ki hani kim var oluyor? Kim var oluyor? Kim var oluyordu? Kim hayatta kalıyordu? Uyum sağlayan. Harika. Tutun şimdi beni. Sıkı bir şekilde. Problem şey temize götüreceğim zaten. Tamam. Şimdi lütfen canınız acırsa oturun. Çömelin yani. Şöyle. Oturun çömelin.
Peki. Daha çömeleyim mi?
Eğer canınız acırsa bırakmaya devam. Bırakın bence beni. Teşekkür ederim. <laughs> Aynen, uyumdan kastım.
Uyumdan kastınız buydu değil mi?
Evet, teşekkür ederim, sağ olun. Aikido nedir? Herkes soruyor. Aikido nedir? Aikido nedir? Merak etmeyin, bir şey yapmış. <laughs> Beni çok sıkı tutar mısınız ya? Beni bütün kuvvetinizle, iki elinizle tutun lütfen. Kolumu tutar mısınız? Kolumu. Evet. Sımsıkı tutun. <laughs> Çok sıkı tutun ama lütfen. Sımsıkı tutun. Evet. Evet. 3 saniye sayabilirsin. Lütfen beni bırakır mısın şimdi? Teşekkür ederim. İşte <laughs> ya kurtuldum işte, amaç. <laughs> Lütfen beni bırakır mısın dedi. Aikido, evet. Lütfen beni bırakır mısın demek. Bakın Aikido'daki amaç şudur. Minimum güç, maksimum etkidir. Yani çok lütfen beni bırakır mısın? 3 kelimeyle kurtuldum yani. O kadar çekmem, asılmam falan gerekmedi yani. Adam işte Aikido böyle bir şey. Her zaman kapımız açık. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, ben teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.